Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın poşetinde karamelize olmuş aşırı pratik balkabağı tatlısı tarifim var. Gerçekten balkabağı tatlısı bal gibi oldu. Hepinizin denemesini isterim. Sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim yapım aşamasına. Öncelikle 1 kilogram kabağım var ve 2 su bardağı toz şekerim var. Şimdi yağlı kağıt serili tepsimin üzerinde fırın poşeti var. İçerisine kabaklarımı dizeceğim. Şöyle iyice açtırdım. Şöyle dizerek koyuyorum. Böyle tamamen hepsini atmıyorum. Üst üste gelirse çünkü kimisi pişer, kimisi pişmeyebilir. Daha böyle birbirlerine yapışabilir. O yüzden bu şekilde yatay bir şekilde dizdim. Şimdi şekerimi şöyle kepçeyle veya kaşıkla dolduruyorum. Damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz şeker miktarını. Ben 2 su bardağı kullandım. Gerçekten fırında lezzeti kabak tatlısının daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Hem böyle karamelize oluyor hem böyle tadı daha da lezzetli oluyor. Bu şekilde denemediyseniz mutlaka tavsiyemdir. Şimdi şekerleri her yerine gelecek şekilde döktüm ve çok azıcık çay bardağının dibinde su döktüm. Şimdi bıçakla delikler açıyorum ve önceden ısınmış 220 derece fırında yaklaşık 30-40 dakika kadar pişirdim gördüğünüz gibi. Şimdi soğuduktan sonra makasla kesiyorum poşetimi ve servis tabağıma alıyorum. Benim kabaklarım birazcık suluydu. Suyunu tam çekmedi. Normalde bu tarifim tamamen karamelize oluyor. Şerbeti daha da böyle koyu oluyor. Durdukça birazcık koyulaştı ama tam istediğim gibi değilmiş kabaklar. O yüzden bu şekilde oldu. Ama lezzeti şahane oldu gerçekten. Şimdi üzerine tahin döküyorum. Ben çok yakıştığını düşünüyorum. Tabi damak zevkinize göre kullanabilir veya kullanmazsınız. Denemediyseniz tahinli yiyin. Ben çok beğeniyorum çünkü. Üzerine de birazcık ceviz veya fındık serpebilirsiniz. Benim elimde fındık vardı. Bolca şöyle bir fındık döktüm. Dediğim gibi ceviz de yakışacaktır. Yerken hem karamelize lezzeti alacaksınız. Gerçekten fırında pişmesinin ayrı bir lezzeti oluyor. Eğer hiç pişirmediyseniz özellikle tavsiye ediyorum, mutlaka deneyin. Şöyle yakından da gördüğünüz gibi gerçekten yumuşacık oldu. Çok güzel pişti. Hazır mevsimindeyken de mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.